Tek ayak üzerinde durmak veya bir ayağı diğerine yaslamak, dayanmak mekruhtur demiştik. Bir özür varsa olabilir. Özürün çeşidi nedir? Özür özürdür. Her çeşit özür olabilir. Aklımıza gelen, yazılan, sayılan olur, olmayan olur. Özür müstesna. Namazda özürsüz olarak elbiseyi giymeden omuzların üzerine atarak ya da bazı elbiseleri sarkıtarak namaz kılmak doğru değildir. Mesela kış günü pardösüsü var, adam giymeden omuzunun üstüne atmış namaz kılıyor. Kabadayı değil adam. <laughs> Adı nedir demişler, mülayim demiş, sert olsa ne yazar. Adamın kabadayı olmadığını kimse, herkes biliyor ama fakat görüntü öyle bir husus yani. Allah-u Teala'nın huzuruna böyle çıkılmaz. Ya giy ya bir kenara bırak. Veya vücudumuza böyle derli toplu durmaz da gereksiz yere sarkan, böyle sarkıklar her halükarda içtimai adaba da aykırı olduğu için dikkatli olmak lazım. Başka elbisesi varken namazda kirli elbise, iş elbisesi giymek mekruhtur. Allah Celle Celaluhu huzu zinetakum inde kulli mescid. Camiye gittiğiniz zaman en güzel zinetlerinizi, süslerinizi, elbiselerinizi giyin buyuruyor. Cami Müslümanların en kutsal mekanıdır. Toplumsal hayatın merkezidir. Peygamberimizin hayatında hele caminin yeri bambaşkadır. Cami aynı zamanda mabed olduğu kadar mekteptir de. İlimler hep orada öğretilir. Cami aynı zamanda istişare salonu. Cami genel kurmaydı. Savaş ve barış kararları orada alınır. Cami hastane görevi de yapmıştır. Cami misafirhane görevi yapmıştır. Efendim şimdi <laughs> bunların tabi söylendiği zaman garip gelecektir. Bu konuyla ilgili çağımızda kurumlar var. Yani artık cami yerine mektep ayrı bir kurum. İşte savaş ve barış cami değil de genelkurmayda halledilir. Olabilir. Efendimiz mahkemesi camideydi. Yargı işleri camide yapardı. Şahit, davalı, davacı hep mahkemede. Nikah mahkemede. Hatta ben şimdi size bir şey söyleyeyim. Yani gülersiniz buna. Bu zamanda böyle bir şey olsa düde koyar öptürürler Maraş tabiriyle adamı. Camide folklor gösterisi olurdu. O nasıl oluyor? Habeşiler gelmişti. Kısa harbe denir kısa mızraklarla. Bizim şu Bursalıların kılıç kalkan oyunları var ya, onun gibi kendilerine mahsus oyunları vardı. Oyun oyun. Resmen oyun. Resmen folklor. Bu gösteriyi yaptılar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam seyretti. Hatta Hazreti Ayşe annemize sen de seyretmek ister misin? Ederim dedi. Omuzunun arkasından, omuzunun üstünden o folklor gösterisini seyretti.
Yeter mi dedi, biraz daha canım istiyor. Biraz daha seyrettikten sonra yeter mi, biraz daha seyretmek canım istiyor. Yeter mi deyince üçüncüsünde tamam ya Resulallah. Demek ki camide folklor gösterisi bile olur. Yani yarın bir gün arkadaşlarımız vallahi biz tiyatro oynatacağız, İslami bir tiyatro. Yerimiz yok arkadaşlar, şu Şekerli Camisi'nde bir sahne atarlarsa <laughs> çok görmeyin yani. En iyisi ne dedik? Bütün bunlar için özel kurumlar, özel mekanlarda yapılmıştır ama cami Müslümanın işi bittikten sonra vakit geçireceği yerdir. Ebu Hureyre Efendimiz bir gün sokakta, ey ahali! Ne var dediler o büyük sahabeye? Peygamberimizin mirası bölüşülüyor mescitte. Koşun! Bir şeyler de siz kapın. Millet dükkanı bıraktı, çarşı bomboş oldu, camiye koşuştular. Peygamberimizin mirası. Bakın, kutsal emanetleri değil mi? Bir devlet bize bütün borçlarımızı silelim, ver diyorlar, ver diyoruz. Bir sakal-ı şerif için mübarek gecelerde millet önünden geçiyor, hüngür hüngür ağlıyor. Bulamıyoruz değil mi? Ancak belli yerlerde var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tükürse havada kapardı Müslümanlar. Bazıları bu nasıl olur derler ama bunu Müslümanlar anlar, kafir anlamaz. Teberrüken eşyasını kapmaya çalışırlar. Peygamber Efendimizin yani sıradan ev eşyası, iş eşyası, kılı, saçı, elbisesi, mendili, yemek yediği sofrası, tahtası, sediri. Yani bunlardan birisini ele geçirmek ne demek? Hazreti Halid bin Velid sarığım düştü bana bulun diyor savaş esnasında kendisi savaşıyor komutan. Efendim bulamıyorlar, atlar kişniyor, insanlar devriliyor, kan revan içerisinde hala haykırıyor, sarığımı bana bulun. Nihayet sarığını buluyorlar, kafasına vuruyor. Efendim sarıda da bakıyorlar eski, püskü, yırtık bir sarık. Bunun için miydi bütün çaba? Hayır diyor. Bunun içerisinde Peygamberimizin bir saçı var ya da sakalı var. Ben onu teberrüken başımda taşıyorum ve girdiğim her savaşta biiznillahü teala zafer müyesser oluyor. Efendimiz de teberrük. Onun için büyük zatların eşyalarıyla teberrük yadırganmaz güzel bir şeydir. Dolayısıyla mescitlerde de aynı konu. Biz neyden bahsediyorduk burada?
Oyun oynadı. Mescitlerde oyun da oynadı.
Ebu Hureyre'den
Yani mescitlerde toplanıp her
Ebu Hureyre, ceddine rahmet. <laughs> İhtiyarlık sayılır. <laughs> Bazen mevzuyu unutuyoruz. <laughs> Biraz sonra cemaat dönüyor oradan. Ya Ebu Hureyre diyor ya, sen mescitte miras dağıtılıyor diyordu. Kapmak için gittik, hiçbir şey yok orada. Ne gördünüz diyor. Ya camiye girdik ki Müslümanlar bir kısmı namaz kılıyor, bir kısmı Kur'an-ı Kerim okuyor, bir kısmı kendi aralarında toplamışlar. Peygamberimiz şöyle dedi, Peygamberimiz böyle dedi diye duyduklarını birbirlerine anlatıyor. Bir kısmı Allah'ı zikrediyor. İşte dedi ya, Peygamberimizin mirası budur. Peygamberimizin mirası budur. Ne diyor Peygamberimiz? Peygamberler dinar ve dirhem bırakmaz. Hazreti Fatıma babasının mirasını Ebu Bekir Efendimiz'den istediği zaman bu hadis-i şerif okudu. Senin bir ihtiyacın varsa canımdan evvel. Ama peygamberler miras bırakmazlar dedi. Mescit Müslümanın kurtuluş yeridir. İşini bitir bitirmez mescide gidecek ve mescidin içerisinde orada kendisi yetiştirecek bir şey bulacak. Yani mescitte namaz olur, mescitte zikir olur, mescitte kitap okunur, ilim olur. Mescitte bir kısım hoca efendiler başlarına insanları toplar, bir şeyler öğretmesi lazım. Mescitlerimizi yeniden mescit haline getirmemiz lazım. Şu andaki mescit İslam'ın arzu ettiği mescit cami değil. 15 dakika evvel kapılar kapansın, 15 dakika sonra yine namazdan kapılar kapansın. Böyle milyarlarca yatırım heba olsun. Sonra da insanları yetiştirecek mekan arayalım. Çok, çok büyük bir nakise. Hatta bağışlayın, ben başta mesleğim icabı kendim için söylüyorum, ayıp bir şeydir. Buralar harıl harıl insan yetiştirecek ilim, sanat, kültür merkezleri olması lazım. Ve Müslümanlar buraya giderken en güzel elbiselerini giymeleri gerekir. Dolayısıyla namazda da kıymetli, değerli elbiseler giymemiz lazım. Bazı kardeşlerimizi görürüz, namazda özel cübbe diktirdi giyer. Cübbe dini bir kisve değildir. Bir insanın pantolonu darsa cübbe giysin. Çünkü dar pantolonla namaz kılmak demek. Ama şalvar giyiyorsa, vücut hatları belli olmuyorsa cübbe giymesi şart değildir. Ama cübbeyi namaz için özel diktirmiş, tertemiz ve ona bir vakar, ona bir ağırlık, ona bir zinet, ona bir süs veriyorsa güzel olur. Huzu zinetekum inde kulli mescid. Mescitlerde zinetlerinizi alın diyor Allah Celle Celaluhu. Yüce Allah'ın huzurunda durmanın kendine göre bir ciddiyeti vardır. O elbisede de belli olur. Her ne kadar esas ciddiyet, esas vakar, esas takva kalptedir. Et-takva hahuna. Takva burada diyor Peygamberimiz. Saygı oradadır ama dış görünüşe de dikkat etmek gerekir.
Dolayısıyla başka bir elbise varken kirli elbiselerle, pasaklı elbiselerle, iş elbiseleriyle mescitlere gitmememiz gerekir. Ama sanayidekiler diyecek biz ne yapacağız hocam? Sanayidekilere helal olsun. Çünkü onların çoğu zaten o işin erbabıdır. Sanayi erbabı ama gene de aferin. Orada namaz kılarken ben bazı kardeşlerimi görüyorum. Sanayide ya özel seccade götürüyorlar, kendilerine mahsus halıyı temiz tutmak için, ya da elbise götürüyorlar. Bu da hoş bir duyarlılıktır. Allah onlardan razı olsun. Bir özründen dolayı olmadıkça yalnız bir parça elbiseyle namaz kılmak doğru değil diyorlar. Yani yekpare bir parça elbise tesettürü sağlıyorsa niye böyle? Bunu anlamış değilim. Nitekim bazı ülkelerde, diyelim ki Arabistan'da bir fistan, bir parça. Belki biz burada böyle bir elbise giymediğimiz için mahsurlarını görmemiş olabiliriz. Ben bunu anlamadım doğrusu. Bir özürden dolayı olmadıkça yalnız bir parça elbiseyle, mesela yalnız bir gömlek ile namaz kılmak mekruhtur. Yine erkeklerin sıcak iklimde bedenin göbekten üst kısmının hiçbir şey giymeksizin namaz kılmaları mekruhtur demiş. Tabi biz yalnız yaşamıyoruz. İçtimai bir hayat. Bizim yaşadığımız yerde bayanlar da olabilir, çocuklar da olabilir. Bu anlaşılır. Erkeklerde farz olan neresidir? Göbekle diz kapağı. Şimdi bir
Hocam zubun giyiyorlar mesela. Arapların o şeydi tek bir elbise yani.
tek elbise, onu anlamadım dedim işte.
Onu kabul etmek lazım. Yani zubun.
Bilemiyoruz. Belki acaba orada vücut şekilleri mi? Ama onu ben bir şey söyleyemiyorum. Mekruhtur. Kitabımız yazıyor. Buna böyle kabul edelim. Sebep ve hikmetlerini araştıralım. Değerli kardeşlerim, bir de size sık sık söylüyorum. Bir kitapta mekruh denilen başka bir kitapta olmayabilir. Tabi biraz daha kitapları üst üste koyup araştırmak lazım. Ben bu konuyu gördüğüm zaman bugün bunu araştıracak, başka kitaplara bakacak zamanım yoktu. Bir cenazemiz vardı. Köye gittik geldik, anca yetiştik. Araştırmak lazım, bakmak lazım. Ama efendim tesettür göbekle diz kapağının arasıdır. Göbekle diz kapağı örtüldüğü zaman Allah kabul ediyor. Sana ne oluyor denmez. Göbekten yukarısı açık olmasın camiye gelirken. Atlet de değil, gömlek de. Çünkü biraz evvel elbiselerimizin en güzelini giyelim dedik değil mi? Böyle daha güzel. Fakat biz biz olalım. Adam atletle namaz kılıyorsa hiç de kınamayalım. Kötü asla söylemiyorum. Neden? Tesettüre girmiş. Bu kadarcı yeter. Daha fazlasını münasip bir lisan ile uyarabilmek kabiliyetimiz varsa kırmadan, incitmeden yapalım. Yoksa orada yapmayalım. Kaş yapın derken göz çıkartmayalım. Çünkü En büyük günah kalp kırmaktır. Yunus der ki, ey hoca, gerekse var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. İki cihan bedbahtı, kim bir gönül yıkarız. Kabe, Hazreti İbrahim yapısı, gönül Allah yapısı demişler. Gönül kırmak, insanı incitmek çok kötü bir şeydir. Onun için bizim medeniyetimiz gönül medeniyetidir. Bizim medeniyetimizin insan yetiştiren gergefi incisi tasavvuftur. Tasavvufun en büyük amacı gönül yıkmak, gönül kazanmaktır. İncitme, incinme derler. O bakımdan bir insan dindarmış, çok sofuymuş, ne yapıyormuş? Önüne geleni şöyle haram yapıyorsun, böyle yapıyorsun diye kırıp geçiriyor. Hiç hoş değil. Eğer birisine emri bil maruf nehy anil münker yapacaksak bu da bir ilim işidir, bu da bir edep işidir. Yapabiliyorsak yapalım, yapamıyorsak kırmayalım. <laughs> İşte size bir olay anlatmıştım değil mi burada? <laughs> Adam önünden geçeni böyle durdurun derken <laughs> göğsüne vurana kadar <laughs> adamı oflatmış, dışarıda bekliyorlar. Biz de namazdan sonra müsafaha ne bekliyorsunuz? Hayırdır, kimse camide kalmadı. Bir kişi var hocam içeride diyorlar. Ne olacak? Döveceğiz onu diyorlar. <laughs> Niye döveceğiz? Biz göğsümüze bir... Hakkı dedi, önünden geçmeyeydiniz adamın. Hakkıdır hocam, öyle mi vurulur ya? Canımız yandı. Hadi hadi dedi. <laughs> Gitti buradan. <laughs> Bir Müslüman daha vardı camide. <laughs> Caminin içinde musafaha mekruh dedi. Kızardı, bağırdı, çağırırdı. Adam uzatıyor böyle. Ben de elimi tutardım. Bak bu kardeşimiz caminin içinde musafaha mekruhtur diyor. Bunu öğren, bir daha yapma olur mu diyordum. <laughs> Olur diyordu adam ama <laughs> o giderdi böyle. O elini vermez, bir güzel de fırçalardı. Ben de senin gibi olsam ne iyiydi. Olamıyorum diyordu işte. Bu da <clears throat> dikkat edilecek bir konudur. Mümkün mertebe bu tür emri bil maruf nehy anil münkerleri kırmadan, incitmeden yapalım. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna dikkat eder. Adam azarlamayı hiç sevmezdi. Böyle çok şeyler olur. Hatta <laughs> bir defasında adamın birisine verdi, verdi. Babam malından veriyor, bu kadar vermem olur diye Peygamberimiz adam azarladı. Evine gitti Peygamberimiz, ne bulduysa verdi, etti. Nihayet gönlü oldu. Dedi ki, nasıl, memnun musun? Memnunum dedi. <laughs> Şimdi de adam memnun edecek kadar verdim dedi. Bunu arkadaşların yanında da söyler misin? Söylerim dedi. Bak onların sana karşı kalplerinde bir şeylik oldu. Bunu giderelim dedi. Peki dedi. <laughs> Gitti. Peygamberimiz bana verdi de verdi, verdi de verdi. Cömert bir adam gibi verdi. Çok memnunum dedi.
Gitti. Peygamberimiz dedi ki bak biraz evvel adamın üstüne yürüdünüz. Vay terbiyesiz, peygambere böyle söylenir. Bu neye benzer? Adamın birisinin devesi kaçmış. Devesini tutacak. Etrafındaki arkadaşları da devesini tutmasına yardımcı olacaklar. Hücum ediyorlar deveye. Deve bir kısım insanların üstüne hücum ettiğini görünce daha çok ürküyor, kaçıyor. Bunları gidiyor, deve kaçıyor. Adam dedi ki diyor arkadaşlarına, arkadaşlar oturun yerinize. Siz bana iyilik yapmıyorsunuz ki. Siz bana kötülük yapıyorsunuz. Deve sizin yüzünüzden daha fazla ürküp kaçıyor. Siz oturun. Oturdu onlar. Kendisi gitti alnına bir şey alarak ot. Kibar kibar deveye yaklaştı. Deve sadece onu görünce sahibini tanıdı. Yularından tuttu, otunu yedirdi, çekti götürdü. İnsanlar da böyle dedi. Deveyi yakalamak lazım. Ama ürkütmedi. Kaçırmadı. İnsanlara dini anlatmak lazım. İnsanlara doğruyu söylemek lazım. İnsanların yanlışlarını düzeltmek lazım. Ama kırmadan, dökmeden.